Yanılmışım. Deniz sandıklarım göl çıkmış. Yeşil sandığım ağaçlar göğe uzanmayan bir çalı. Yanılmışım. İnsan dediğin yanılır elbet. Sokakları yanlış döner, kapıları yanlış çalar, sevdiklerini yanlış tanır. Ellerine diken gibi batan elleri sımsıkı tutar. Yine de bak, gökyüzü hala mavi. Güneş bildiğin gibi doğuyor. Yağmur hala toprağa kokusunu bırakıyor. Yani yanılmak kadar doğru bir şey yok şu hayatta. Ve geç kaldım sanırsın ama bir kuş da kanadını açmak için rüzgarı bekler. Unutma.
Gel anla dikenimden, güllerim uyansın bahçelerimde. Oh, gel öyle bir yapansız.